Avrupa futbolunun en önemli maçıyla karşınızdayız. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde büyük final mücadelesi başlıyor. Galatasaray Juventus'la karşılaşacak. E A T V ekranlarından ayrılmayın. Merhaba değerli futbol severler. Avrupa futbolunun en büyüğünün belli olacağı ve tüm dünyadan milyonlarca kişinin takip ettiği UEFA Şampiyonlar Ligi finaliyle karşınızdayız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener'le bu büyük finalin anlatımında olacağız. Stadyumda tahmin edeceğiniz üzere tüyleri diken diken eden bir atmosfer var ve artık her şey hazır. Galatasaray Juventus'la karşılaşıyor.
Bugün büyük gün Özkan. Bugün...
İşte önemli bir kontratak fırsatı. Ve gol geliyor. Finalin ilk golü geliyor. Finalde skor tabelasına adını ilk yazdıran isim oluyor.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Savunmayı tamamen oyundan düşürüp kaleciyle karşı karşıya kaldılar. Kolay bir gol oldu diyebiliriz.
Openda. Juventus topu kaptırıyor. Hakem oyunu durduruyor. Galatasaray için serbest vuruş kararı geliyor. Çok net fırsat. Ve gol! Finalde skora dengeyi getiriyorlar. Heyecan artıyor.
İşte golün tekrarı geliyor. Gerçekten çok sert bir vuruş yapıyor ve kalecinin çaresiz kalmasına neden oluyor. Füze gibi.
Skora denge geldi bir bir. Bu maçta gol sevinci yaşamıştı ama bu kez kaleci izin vermedi.
Bu kez iyi bir kurtarış yaptı.
Ceza sahasına gönderdi. Ve pozisyon şimdilik sona eriyor. Rakip takımın kestiği ortada araya girdi. Kendi yarı sahasında etkili bir müdahale yapıyor. Hafif bir baskı geliyor.
Tehlike yaratabilecek bir pas. Openda şutunu çekebilir. Ve tehlikeli topu engelledi.
Kritik bir şutu engelledi. Kaleyi bulsa belki de gol olacaktı.
Takım arkadaşları desteğe geldi. Pas güzel. Galatasaray topu kaptırıyor. Hücum bölgesinde iyi bir noktada pas arası yaptı. Kritik bir pas gönderiyor. Ve bu topu kurtarıp kontrol ediyor. Rakip takım topu kazanıyor ve tehlikeyi önlüyor. İlkay Gündoğan topu hücum bölgesine ve alana giden top gol değeri kazanmayacak. Bariz bir offside.
Gerçekten çok net bir offside. Yardımcı hakem hiç tereddüt etmedi.
Juventus top kaybı yaptı. Top dışarıda taç. Juventus kullanacak. İleride bir baskıyla rakibi pasını kesiyor. Bu topa yetişirse büyük tehlike. Kaleci de Uğurcan Çakır uzandı ve bu topu çıkarmayı başardı. Juventus topu rakibe verdi. Havadan arka tarafı düşündü. Doğru pozisyon alarak pası kesti. Ve karşı takım topu kazanıyor. Juventus topu kaptırıyor. Barış Alper Yılmaz takımının hücumunu şekillendirecek. Öne geçme şansı zor olanı yaptı ve kaçırdı.
Topa biraz daha iyi vursa şu anda büyük bir coşkuyla golü kutluyor olacaklardı Özkan. Bakalım benzer bir fırsat bulabilecekler mi?
Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Tehlikeli bir kontratak olabilir.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Çok iyi bir zamanlama. Francisco Conceição. Topa müdahalesi başarılı. Hakem faulü verdi. Galatasaray serbest vuruş kullanacak. Müdahale etti fakat tehlike sürüyor. Ceza sahası içinde rakibine fırsat tanımıyor. Cambiaso. Openda. Rakip kalede tehlike yaratabilir. Karşı karşıya kurtardı. Rakibine izin vermedi.
Yani bu gol nasıl kaçar? İnanılmaz.
Sanchez takımına biraz nefes aldırıyor.
Risk almasına hiç gerek yoktu. O da doğru olanı yaptı.
Ve bu orta kalede herhangi bir tehlike yaratmıyor. Kalulu bu topu geçirmiyor. Pas verebileceği takım arkadaşları var. Dört faul yaparak rakibin tehlikeli hücumunu durdurmuş oldu. Hakem kart gösterebilir. Juventus top kaybı yaptı. Uzaktan şutunu çekti. Hakemi kırk beş dakikayı bitiren ve hakem ikinci yarıyı başlatan düdüğü çalıyor. Skorda eşitlik var. Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor. Gole giderken bir anlık hata yaptı ve top out'a çıktı.
Savunma büyük bir tehlikeyi atlattı.
Juventus topu kaptırıyor. İki takımdan da arka arkaya top kayıpları geldi. Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor. Şimdi bir şut. Plasesini deniyor ve top direğin yanından dışarı gidiyor. Çok az farkla kaçtı. Bu kez şans kalecinin yanında. Leroy Sané. Bu top tehlike yaratabilir. Hakem oyunu durduruyor. Galatasaray için serbest vuruş kararı geliyor.
Kaleci bu serbest vuruşu kurtarmayı başardı. Bu pası iyi gördü ve bu atak neredeyse başlamadan bitiyor. Şalay şimdi harika bir ara pası verdi. Hakem yardımcısının uyarısıyla ofsaytı veriyor. Kenan Yıldız. Openda. Temiz bir müdahale yaparak rakibin atağını durdurdu. Direkt ve top oyun alanında. Oyun devam ediyor. Galatasaray topu kaptırdı.
Öne geçmeye çok yaklaştılar ama büyük bir gol fırsatı.
Tehlikeli topu kesiyor. Acaba Juventus bu köşe vuruşuyla öne geçme fırsatı yakalayabilecek mi? Top uzaklaştırılamadı, tehlike devam ediyor. Skorda denge var ve hücum bölgesinde sabırla paslaşıyorlar. Risk almıyor ve topu kornere gönderiyor.
O bölgede hiç risk almayarak doğrusunu yaptı. Kornerde de dikkatli olmaları şart.
Etkisiz bir kafa vuruşu oldu. Kaleci kurtarıyor. Kenan Yıldız. Rakibin bu topunu geçirmiyor. Rakip ceza sahasına yakın bir noktada pas arası yaptı. Kurtarış sonrası top oyun alanında kaldı. Kaleciden harika bir kurtarış izledik. Ardından da topu rahatça kontrol etti.
Öncelikle net bir gol fırsatını engelledi. Sonra da takımını rahatlattı.
Bu müdahale sonrası top taca çıkıyor. Cambiasso. Takım arkadaşları orta bekliyor. Takımını öne geçirebilecek mi? Topukla vurdu ve gol! Harika bir gol!
Harika gole bir kez daha bakmamız lazım. Hiç kimsenin beklemediği bir anda akıl dolu bir topuk vuruşu yaptı. Ve çok şık bir gole imza attı.
Ve şimdi durum iki bir. Osimhen savunma bölgesinde başarılı bir müdahale. Juventus top kaybı yaptı. Kontrataktan büyük bir şans yaratabilir.
Kenan Yıldız. Savunmada iyi müdahaleyle topu kapıyor. Şimdi kontratağa çıkabilirler. Sommer ve rakibinin mutlak golünü önlüyor.
Rakibinin her hareketini anlık takip etti ve nereye vuracağını anladı.
Yakındaki arkadaşına gönderdi. Tam zamanında araya girdi ve topu kaptı.
Yerinde müdahale. Tehlikeli bir pas olacaktı.
Arkaya doğru iyi bir top. Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor. Leroy Sané. Bu pozisyon için offside kararı geliyor. Tehlike yaratabilecek bir pas. Ve yardımcı hakem offside'ı belirliyor. Karşılaşmada normal sürenin bitimine on dakika kaldı. Rakibin tehlikeli atağını faul yaparak kesti. Bu pozisyonda kart çıkabilir. Kaleci serbest vuruşu kurtarmakla kalmadı. Topu tutmayı da başardı. Hakemin kararı faul. Juventus serbest vuruş kullanacak. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Mutlak pozisyonda kaleci başarılı. Etkisiz bir vuruş. Havadan gönderdi ve şimdi tehlike yaratabilirler. Gol, gol, gol! Finalin son dakikalarında beraberlik golü geliyor. Müthiş bir sevinç var.
İşte golün tekrarı ekranda. Savunma oyuncusunun üstünden tehlikeli bir top gönderiyor. Sonrasında kaleciyle birebir kalan Osimhen o kadar sert vuruyor ki kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok.
Normal sürede son beş dakikaya girdik. Skorda denge var. Rakibin baskısı gelince bu topu alıyor. Kenan Yıldız. Rakip oyuncuya topu kaybettiriyor. Şimdi çok önemli bir fırsat yakaladı. Ve gol! Galatasaray son dakikalarda gelen bu golle finalde öne geçiyor.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Gerçekten nefis bir ara pasıyla hücumu hareketlendiriyor. Daha sonra kaleciyle karşı karşıya kalan Osimhen olağanüstü bir kuvvetle topa vurarak ona hiç şans tanımıyor.
Galatasaray topu kaptırdı. Juventus son anlarda skora dengeyi getirmeye çalışıyor. Openda ve harika engelledi. Juventus topu kaptırıyor. Kendisini karşılayan oyuncuyu geçiyor. Beraberlik şansı, savunma araya giriyor ve topu kazanıyor.
Savunma tam zamanında davrandı. Mutlak gol şansıydı.
Havadan arka tarafı düşündü. Ve işte son düdük geliyor. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Galatasaray.
İnanılmaz! Tarihi bir an yaşıyor.